Bunu bir özetleyecek olursak.
Tabii iyimser olmak için çok zor, çok erken. Suriye'de çok aktörlü bir vekaletler savaşı var. Rejim bir yandan varlığını devam ettirmeye çalışıyor. Rusya gerilemiş olsa da, gücünü kaybetmiş olsa da hala önemli bir aktör. İran, Rusya'nın açtığı alanı, boşluğu doldurmaya çalışıyor. İsrail ve Körfez ülkeleri bundan rahatsız. Amerika Birleşik Devletleri özellikle Fırat'ın doğusunda PKK ile kurduğu bir angajmanla bir aktör ve Türkiye ve Türkiye ile birlikte hareket eden Suriyeli muhaliflerin oluşturduğu bir denge var. Ama şunun altını bence çizmek gerekir. Yani Ukrayna Savaşı'nın jeopolitik etkileri bağlamında Türkiye artık bu aktörler içerisinde eli çok daha güçlenen konumda. Özellikle Rusya karşısında ve yine rejim ve İran karşısında. İşte son dönemde Cumhurbaşkanı Erdoğan, Tel Rıfat ve Mehmetçik'e yönelik harekat söylemleri de bu zeminde bence şekilleniyor. Yine dikkat ederseniz Türkiye'nin son dönemde PKK'ya yönelik operasyonlarında ciddi bir artış var. Özellikle de SİHA'larla hem Fırat'ın doğusunda hem batısında Türkiye elini çok güçlendirdi ve daha güçlü bir şekilde terörle mücadele edebiliyor. Ancak kapsamlı askeri harekatlarla da daha önce gerçekleştiren harekatların devam etmesi gerekiyor. Nihayetinde elbette Suriye'deki iç savaşın bence askeri bir çözümü yok. Yani burada siyasal bir çözüm elde edilmesi gerekiyor. Bunun için de en anlamlı süreç yine de Astana süreci. Çünkü sahada olan sahici aktörleri Amerika'yı geride bırakırsak hepsinin içinde olduğu bir süreç. Ancak rejimin burada siyasal çözümü artık hazır olması gerekiyor. Tavizler vermeye, muhalifleri de kendi içerisinde entegre edeceği bir yönetim modelinin gerçekleşeceği, yeni anayasanın yapılacağı bir zemine gelmesi lazım. Burada Rusya'nın rejime ciddi baskı yapmasıyla belki rejimin çeşitli tavizler vereceğini öngörebiliriz. Ama mevcut durumda özellikle kısa vadede bunun olabileceğini öngörmek çok mümkün değil. Sahada bir istikrar oluşmadığı takdirde de Türkiye eğer yeni askeri harekatlar yaparak terör örgütünden belli bölgeleri temizleyip buralara mültecileri yerleştirmediği takdirde kısa vadede olumlu sonuçlar alabilmek çok mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla Türkiye bir yandan siyasal çözüm sürecine yatırım yapmaya devam ederken diğer yandan da özellikle PKK ile mücadele bağlamında askeri harekatlar gerçekleştirerek hem de mültecileri tekrar Türkiye'den gönderebileceği, yerleştirebileceği alanlar oluşturması gerekir diye düşünüyorum açıkçası.
Peki bizim bugün konuşuyor olmamız, tekrar gündeme gelmesinin sebebi iç savaş sonrası Türkiye'ye göç eden Suriyelilerin hani geri dönüşünde payı var mı acaba? Yani asıl gündem aslında Suriyeliler mi burada?
Ya tabii Türkiye açısından birkaç tane öncelik var. Yani sadece mülteciler bağlamında okumamak gerekiyor. Türkiye'nin 9 kilometre sınır hattında bir komşu ülkeden bahsediyoruz. Burada yaşanacak her şey bir şekilde Türkiye'ye taşınıyor. Terörizmde, mülteci olgusu da, ekonomik krizde Türkiye'yi etkiliyor. PKK'nın bölgede devlet kurma çabasının hala olduğunu görüyoruz. Türkiye buna büyük darbeler vursa da Amerika Birleşik Devletleri'yle özellikle devam eden bir angajman var. Türkiye'nin ulusal güvenliği açısından da birçok tehdit var. Bunları Türkiye'nin elbette yönetmesi, hepsini birlikte yönetmesi ve yanıt vermesi gerekiyor. Ama mülteci olgusu da tabii çok önemli. Yani bugün Türkiye'de 4 milyona yakın Suriye'den bahsediyoruz ve bunun siyasi, sosyolojik, ekonomik Türkiye'ye ciddi anlamda maliyeti var. Bunu Türkiye artık ivedilikle yönetmek zorunda. İşte bu mültecilerin geri gönderilebilmesi adına en azından anlamlı bir kısmının Türkiye'nin Kendi güney hattında özellikle bu 32 kilometrelik derinlikte Tel Rıfat Mehmetçik, Aynı Arap biraz daha doğuya gittiğimizde Maliki hattında güvenli alanlar oluşturması, istikrar alanları oluşturması ve şu anda kendi kontrol ettiği bölgeler arasındaki o toprak entegrasyonu da sağlayarak ekonomik bütünlük oluşturması gerekiyor ki milyonlarca insanı tekrardan buralara yerleştirebilsin. Ancak siyasal çözüm süreci bağlamında eğer Türkiye beklerse çok daha uzun yıllar beklemek durumunda kalacak. Dolayısıyla mülteci meselesinin daha hızlı çözülebilmesi adına Türkiye'nin kendi askeri harekatlarını bölgede gerçekleştirmesi gerekiyor diye düşünüyorum.